Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre Sayın Bülent Turan gayet iyi bilir. Soruşturma başladığında o soruşturmayı savcı yürütür. Ve savcı yürüttüğü soruşturmada bir gizlilik kararı varsa onu hiç kimse inceleyemez. Biz dün burada söyledik. Bir kere dosya üzerinde gizlilik kararı var. Avukat bile dosyada hiçbir iddiadan haberdar değil. Ve biz dün de söyledik. Suç İşleri Bakanı bu dosyayı özel olarak kumpas olarak düzenleyerek dün burada konuşacağı hiçbir şey olmadığı için her bütçede bir iftira atarak, bir senaryo yazarak halkın gözünü boyamaya çalışıyor. Ama hukuk sistemimize göre siz de gayet iyi biliyorsunuz ki bir kişi daha ifadesi bile alınmadan suçlu ve katil ilan edilemez. Dün Bakan Efendi sadece suçlu ilan etmedi, katil ilan etti. Milletvekilimizi suçlu ilan etti, kendi evinde yakalandığını ilan etti. Hangi sıfatla bunu yapıyor? Öyle bir sıfatı yok, olamaz ve hukuk tanımazlıktır bu. Kendisi onunla ilgili iddiaları bütün dünya alem biliyor. Bütün dünya yayınlarında dönüyor. Peker'in bir suç örgütü liderinin kendisi hakkındaki iddialarını. Onlar ayan beyan ortadayken bunu kapatmak için, kendini sözde temizlemek için gelmiş Hüseyin Kaçmaz vekilimizi hedef gösteriyor. Ben Sayın Turan'ı şuna davet ediyorum. Şu anda Süleyman Soylu'yu arayın. Elindeki belgeyi buraya istiyoruz. O belgede ne yazıyor? O daha şüpheli ifade vermemişken, daha gizlilik kararı varken, daha savcı ifade almamışken neyin belgesini getirmiştir? Kumpası nasıl düzenlemiştir? Hangi kollukla bunu ayarlamıştır? Bunu gelsin, dün de sorduk, bunu açıklasın. Açıkça iftira atıyor.